Merhabalar, bu videomuzda there is, there are konusuna bakacağız. Burada da gördüğümüz gibi there is, there are İngilizce'de var demek. Hemen kullanımına bakalım. Nasıl bir yapı içerisinde bulunması gerekiyor. There is tekil isimler için kullanıyoruz. There are çoğul isimler için kullanıyoruz. Yani tekil dediğimiz bir tane nesneden bahsederken bir tane nesne var, bir tane elma var, bir tane kitap var şeklinde cümle kurarken there is kullanmamız gerekiyor. Ama bunu birden fazla bir şekilde ifade edersek çoğul bir isim kullanmış olacağız ve there are yapısıyla beraber kullanılacak. Çoğul derken neyi kastediyoruz? Yani birden fazla, iki tane elma, üç tane elma, elmalar şeklinde de ifade ederken yine there are yapısını kullanmamız gerekiyor. Hemen hızlı bir şekilde bunların yapısını verelim ve örnek cümlelerle de konumuzu görmüş olalım. There is ve there are'dan bir tanesi gelecek. Ardından ismimizi kullanacağız. Noun ve object'imiz ya da cümlenin geri kalan ifadelerini yerleştirmiş olacağız. Örnek vermek gerekirse there is a book on the table. Masanın üzerinde bir kitap var. Çoğul olarak örnek verelim hemen. There are two books on the table. Gördüğümüz gibi there are two books, hemen ardından isim getirmemiz gerekiyor. Çünkü neyin var olduğunu direkt vermemiz gerekiyor yapı olarak. There are two books on the table. Masanın üzerinde iki kitap var şeklinde de çoğul halde kullanımını görmüş oluyoruz. Ardından hızlı bir şekilde olumsuz yapıya geçelim. Biz olumsuz cümleleri İngilizce'de nasıl oluşturuyorduk? Yardımcı fiilimizi tespit ediyorduk ve bu yardımcı fiilimize not ekini getiriyorduk. Hemen bakalım burada yardımcı fiillerimiz neler olabilir? Tabii ki is ve are. Demek ki biz is not ve are not dediğimiz zaman direkt olumsuz cümlemizde kurmuş olacağız. There is not ya da there are not. Hemen yine isim gelecek ve nesnemiz ya da cümlenin geri kalan ifadeleri gelmiş olacak. Kısaca örnek cümlemizi vermek gerekirse there is not a book on the table. Masanın üzerinde bir kitap yok şeklinde cümlemizi oluşturabiliriz tekil isimler için. Peki çoğul olduğu zaman nasıl kullanacağız? There are not two books on the table.
Masanın üzerinde iki kitap yok şeklinde yapımızı vermiş olacağız. Olumsuz cümlede de there is, there are'ımızı hemen ekliyoruz ve ardından bir isim gelmesi gerekiyor. Burada book ismini kullanmışız. Kaç tane kitap olduğunu belirtirken bir tane ise there is, çoğulsa eğer yani birden fazla ise there are kullanıyoruz. Olumsuz olduğu için de there is not a book on the table, there are not two books on the table şeklinde cümlelerimizi oluşturmuş olduk. Soru cümlesinde nasıl oluşturuyorduk? Hemen yardımcı fiilimizi başa alıyorduk. Is there ya da are there. Ardından her zamanki gibi yine ismimiz ve object'imiz ya da cümlenin geri kalan ifadeleri gelmiş olacak. Örneğimize gelirsek, are there two books on the table? Masanın üzerinde iki kitap var mı? Evet hayır sorusu olduğu için tabii ki var mı şeklinde soracağız. Ve cevabımız da ya yes there are ya da no there are not şeklinde olacak. Evet var ya da hayır yok şeklinde. Bunun Türkçesini yazmamıza gerek yok. Hemen tekil olarak da örnek verelim. Is there a book on the table? Masanın üzerinde bir kitap var mı? Aynen yukarıda da cevabını verdiğimiz gibi çoğul halinde. Tekili de aynı şekilde olacak. Yes there is. Evet var ya da no there isn't. Hayır yok şeklinde olacak. Hemen burada ben bir tane ekstra soru cümlesi eklemek istiyorum. WH question'lardan what soru kelimesi vardı öğrendiğimiz, ne manasına geliyordu. Masanın üzerinde ne var diye bir soru soralım. What is there on the table? Masanın üzerinde ne var? Böyle bir soruya hem tekil olarak hem de çoğul olarak cevap verebiliriz. Çünkü masanın üzerinde bir tane bir nesne de olabilir ya da birden fazla da aynı nesne bulunabilir. Cevabımız da olumlu cümle şeklinde olacak. There is a book on the table. Masanın üzerinde bir kitap var şeklinde ya da there are two books on the table. Masanın üzerinde iki kitap var şeklinde cevabımızı verebiliriz. Bu şekilde what's there on the table? Masanın üzerinde ne var? Ya da what is there like on the chair? What's there on the bed? Gibi günlük hayatta bu sorularla karşılaşabiliriz ya da kullanabiliriz. Cevabımız da there is a book on the table ya da there are two books on the table şeklinde cevaplar verebiliriz.
Basit ve kolay bir konu. Hızlı bir şekilde işlenebilecek bir konu. Hemen özetleyip bitirebiliriz. There is, there are var demek. There is not, there are not yok demek. Biz bunu bir de is there, are there şeklinde çevirirsek de bunun soru cümlesi var mı şeklinde olmuş oluyor dedik. Örneklerimize bakarsak olumlu cümlede there is a book on the table. Masanın üzerinde bir kitap var. There are two books on the table. Masanın üzerinde iki kitap var şeklinde tekil ve çoğul kelimelerle kullanımını gördük. Olumsuz cümlede there is not a book on the table ve there are not two books on the table şeklinde yardımcı fiilimize not'ı ekleyerek yapmış olduk. Soru cümlelerinde evet hayır sorularıyla ve WH question'lardan bir tanesi olan what soru kelimesiyle olan soru biçimini görmüş olduk. Is there, are there a book or two books on the table şeklinde. Eğer çoğulsa are there two books on the table? Tekil olursa is there a book on the table şeklinde sorduk. Yes there is, no there isn't or yes there are, no there aren't şeklinde de cevaplarımızı verdik. What is there on the table? Masanın üzerinde ne var şeklinde bir soru sorduk. There is a book on the table. Masanın üzerinde bir kitap var ya da there are two books on the table. Masanın üzerinde iki kitap var şeklinde de cevaplarımızı vermiş olduk. Burada da konumuz bitmiş oldu. Teşekkürler.